Didim'den herkese merhaba. Bu görmüş olduğunuz sıfır, üç artı bir müstakil, çarşı merkezli aynı zamanda bu villayı ben size tanıtmaya çalışacağım. Böyle müstakil bir kapısı. Müstakil bir kapım olsun. Önünde bir toprak alanı olsun. İstediğim gibi yeşerteyim. Ön tarafı da böyle bir verandası olsun. Otomatik panjurlu güzel bir müstakil villa olsun diyorsanız bu fırsattır. Bu villamızın güncel olan fiyatı karşımızda böyle bir ayakkabılık, güzel alınabilecek mantıklı bir villadan bahsediyorum. Şimdi villamızın içine geçelim. Etrafı şöyle bir görelim. Tanımaya ve tanıtmaya çalışacağım sizlere. Kısmi ayrı mutfak. Burayı da isterseniz bir perde gibi bir şeyle kapatılabilir. İşçilik, kalite zaten gösteriyor. Otomatik panjurlu. Böyle bu yerden de bir penceremiz. Ben tamamen açmadım artık. Çok kullanışlı, güzel bir villadan bahsediyorum. Denize bin beş yüz metre. Denize bin beş yüz metre. Pazara, çarşıya, bütün merkezlere yakın bir villa. Evet. Bu villa kaçmaz. Bu fiyatlara kaçmaz. Didim'in en iyi bölgesinde, Efeler bölgesinde bu villamız. Bu villa Didim'in en alınabilecek mantıklı villası. Bunu üzerine basa basa vurgulamak istiyorum. En kullanışlı villalardan da birisi. Saçma sapan yerdeki villalar bugün dünya para diyorlar. Merdiven altı böyle bir lavabomuz, W C'miz mevcut. Şimdi bu yeri gördükten sonra, tanıdıktan sonra bir üst katlarımıza çıkalım, bir de oralara tanımaya çalışalım. Bir üst kata çıktığımızda da böyle bir alan gayet kullanışlı. Çok çok güzel. Benim aradığım ev, villa bu diyebileceğiniz şekilde. Çamaşır makine yerlerimiz hazır yapılı. Dolabımız çamaşır makinesinin üzerinde. Çok geniş böyle bir duşakabin olduğu yer.
Çok mantıklı bir villa. Bugün bu fiyatlara artık yer kalmadı. Bunu emin olun biliyorsunuz. Bu bizim birinci yatak odamız. Aydınlık, ferah. Bu da bizim balkonumuz. Tabii ki öbür odadan da aynı şekilde girişimiz mevcut. Odalar çok geniş, rahat. Çok geniş, rahat odalar. Böyle bir balkon. Ben Didim'de bir ev almak istiyorum diyen varsa kesinlikle bu müstakil villayı kaçırmasın. Kesinlikle. Böyle bir üst kata da çıktığımız, teras katımıza çıktığımızda girişimizin sol tarafında lavabomuz, yine duşakabinli banyomuz mevcut. üç artı bir kısmi ayrı mutfak. Bu da bizim üçüncü yatak odamız. Her yer panjurlu, sürgülü kapılı ve böyle bir teraslı. Terasın üzeri de pergole ile kapatılmış durumda. Özetlemek gerekirse Didim Efeler Mahallesi'nde. Mükemmel bir konumda, lokasyonda. Ben size bu villayı tanıtmaya çalıştım. Unutmayın, bu ara alan kazanır. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman size fırsatlar sunmaya çalışacağım. Denize dört yüz metre mesafedeki Altınkum plajına dairemizin içini tanıyalım şimdi. iki artı bir full eksiksiz eşyalı bu dairemiz. Konumu zaten en güzel yerde. Altınkum plajına, Tuntaş Oteli'ne ilk sanı dört yüz metre mesafede. Aylık kiramız on sekiz bin T L. Burası devamlı kiralık olaraktan verilecek full eşyalı, eksiksiz eşyalı bu dairemiz. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, televizyonu, bütün yatak odalarındaki bu dolaplar, böyle geniş bir salon, böyle bir balkon.